Merhaba arkadaşlar, hepiniz Masallar Dünyasına Yolculuk kanalıma hoş geldiniz. İşte bu haftanın masalı, Fareli Köyün Kavalcısı. Hadi o zaman hemen başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde uzak bir ülke olan Almanya'nın Hemlin şehrinde yaşayan insanlar mutlu olarak, birbirlerine saygı duyarak ve birbirlerine hoşgörüyle davranarak yaşarlarmış. Ama uzunca bir zaman geçtikten sonra ne yazık ki her şey eskisi gibi olmamaya başlamış. Belki yeni gelen insanlardan ya da insanların eskisi kadar birbirlerine saygı duymamasından ya da hoşgörülü olmamasından dolayı bu şehri kirletmeye başlamışlar. İnsanlar çöplerini, her şeylerini sokaklara atıyorlarmış. Ve çocuklar, durum tabii böyle olunca herkes her şeyini, çöplerini sokaklara atınca etraf pisleniyor, kirleniyor ve bu yüzden de bu şehir ne yazık ki yaşanmaz hale geliyormuş. Ve tabii ki çöp olan yerde neler olur, hangi hayvanlar olur? Bu kasabayı fare sürüsü ele geçirmiş. Bir sürü fare kasabaya gelmiş, işte kilerlere giriyorlarmış, evlere giriyorlarmış, yemeklerini yiyorlarmış. İnanılmaz derecede ve halk buna bir çare bulamıyormuş. Eve geldiklerinde bir bakıyorlarmış mesela bir tane peynir unutmuşlar gördüğünüz gibi ve bu peyniri yiyen bir fare. Her yerde kavanozları açıyorlar, her şeyi açıyorlar. İnanılmaz, her yer fare dolu. Neyse artık bakıyorlar, ne yapacaklarını bilmiyorlar ve bütün bu şehirdeki insanlar bir araya geliyor. Nereye gidiyor? Tabii şehri yöneten kişiye, belediye başkanına. Ve çocuklar belediye başkanına gidiyorlar ve onlara bu şikayetlerini dile getiriyorlar. Farelerden nasıl kurtuluruz diyorlar. Belediye başkanı tabii ki en başta buna nasıl çözüm arayacağını bilmiyor. Araştırıyor, bakıyor, ediyor ama çözüm bulamıyor. Ve şuna karar veriyor. Diyor ki ben buna bir ödül verirsem belki birileri gelir ve bizi bu farelerden kurtarır. Böylece de şehrimiz de artık temiz hale gelir. Ve karar veriyor, tam bir kese altın verecek eğer bu şehri farelerden kurtaran birileri var ise. Tamam mı? Neyse, günlerden bir gün böyle çıkıyor herkes etrafına ve diyor ki ey diyor şehrimizin güzel insanları, biliyorsunuz farelerle uğraşıyoruz, ne yapacağımızı bilemiyoruz ama biz de çare bulamıyoruz. Ben diyor böyle bir kese altın vereceğim bu farelerden bizi kurtaran kim olursa.
Herkes tabii etrafına bakıyor çocuklar. Kimse ayağa falan kalkmıyor derken çok enteresan bir şey oluyor. Birdenbire bir farklı bir yabancı geliyor. Nasıl bir yabancı? Çok garip kıyafeti olan, böyle rengarenk kıyafetli, işte bıyıklı, şapkası garip, elinde de bir tane kavalı olan garip bir adam. Daha evvel de hiç bu şehre gelmemiş, kimsenin tanımadığı garip bir adam kasabaya geliyor ve belediye binasının önüne geliyor çocuklar ve diyor ki ben yaparım. Ben yaparım, sen de kimsin? Ben diyor işte bütün ülkelerdeki, bütün kasabalardaki zararlı hayvanları uzaklaştıran ve kasabadakilere yardım eden biriyim. Sizi de bu farelerden ben kurtarabilirim. Bunlar tabii ki bakıyor etrafına. Çok da komik bir adam böyle. Bakar mısınız şapkasına? Komik, böyle garip bir adam. Neyse geliyor, diyor ki herkes bu da kim, bu da kim falan derken tamam mı? Ve ne oluyor tabii ki? Siz merak etmeyin diyor. Siz bana bir kese altından bahsedin. Belediye başkanı diyor ki tabii ki vereceğiz. O zaman diyor bakın benim bir kavalım var. Görebiliyor musunuz? İşte ben bu kavalı çalınca bütün bu fareleri de buradan götüreceğim. Nasıl olur falan. Herkes bakarken o zaman diyor benim gitmem lazım iş başına diyor ve çocuklar alıyor kavalını başlıyor çalmaya. Birden böyle bir müzik çalıyor. İnanılmaz bir müzik, inanılmaz büyüleyici. Böyle kaval çalıyor, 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 çalıyor derken herkes böyle bakıyor ne yapacağına. Birdenbire ne oluyor biliyor musunuz? Etraftaki bütün fareler ortaya çıkmaya başlıyorlar. Adam bu kavalcı kavalı çalıyor ve fareler onun peşinde başlıyorlar yürümeye. Arada müzik devam ediyor tabii ki. Kavalcı çalıyor, arkasında da fareler gidiyorlar, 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 bayağı uzaklara gidiyorlar. Ta ki kavalcı bir nehrin oraya geliyor, tamam mı? Böyle gördüğünüz bir nehir. Ve fareler de arkasından geliyor tabii bu büyülü kavalın sesine dayanamıyorlar, arkasından geliyorlar böyle. Neyse çocuklar geliyorlar ve bizim akıllı kavalcı ne yapıyor? Şurada gördüğünüz kayanın üstüne çıkıyor ve bu fareler, arkamda gördüğünüz fareler de gidiyor, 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 lup suya, lup suya, lup suya ve bütün fareler nehre düşüyor. Böylelikle bizim kavalcı görevini yerine getirmiş oluyor ve bir kese altın almak için nereye gidiyor? Tabii ki belediye başkanının yanına gidiyor hemen ve işte herkes çok mutlu. Diyorlar ki çok teşekkür ederiz, işte gitti fareler, inanamıyorum, harika harika falan, tamam mı? Neyse her şey harika derken belediye başkanı geliyor. Evet diyor, görevimi tamamladım, artık bana lütfen paramı verin, altınlarımı verin. Belediye başkanı diyor ki Biz zaten kurtulduk şimdi farelerden. Niye ona bu kadar bir kese altın vereyim? Sana diyor bir tane altın vereceğim. Anlamadım. Siz bana söz verdiniz. Farelerden sizi kurtarırsam bana bir kese altın verecektiniz. Yok, biz vazgeçtik. Zaten fareler de artık gitti, bitti. İşimiz de seninle bitti diyor çocuklar. Bizim kavalcı bir bozuluyor, bir bozuluyor. Oradan çıkıp gidiyor. Ve aklına bir fikir geliyor. Madem sözlerinde durmadılar, ben onları gösteririm diyor. Ve tekrar eline alıyor kavalını ve başlıyor böyle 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 çalmaya. Bu sefer farklı bir melodi. Bakın dinleyin. Çok farklı bir melodi çalıyor. Ama bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Bu müzikten fareler değil, farklı kişiler etkileniyor. Kimler? Çocuklar. Çocuklar birdenbire işte okula gidenler, yürüyenler, evinde oyun oynayanlar birdenbire hepsi etkileniyorlar ve başlıyorlar böyle hipnotize olmuş gibi kavalcının peşinden gitmeye. Müziği dinliyorlar ama suratları böyle gülüyor. Çok da mutlular bu arada. Her ne duyuyor, hissediyorlarsa. Çocuklar yine bizim kavalcı onları götürüyor. Nereye? Aynı yoldan gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar ama bu sefer onları nehre götürmüyor. Bu kadar da kötü bir adam değil sonuçta kavalcı ama akıllı bir adam. Onları bir mağaraya götürüyor. Ve mağaranın, gördüğünüz gibi arkamdaki mağaranın kapısı açılıyor. Çocukların hepsini oraya koyuyor. Tabii bu arada yolda yürürken anne babalar çıldırıyor. Çocukların yanına gidiyor. Oğlum gitme, kızım gitme, nereye gidiyorsun? Çocuklar sadece gülüyor böyle ve yürüyorlar, tamam mı? Duymuyorlar, onu kesinlikle duymuyorlar çocuklar. Ve ne oluyor tabii ki? Bizim herkes geliyor, onları takip ediyorlar mağaranın önüne. Kavalcı lütfen çocuklarımızı bize geri ver, lütfen çocuklarımızı geri ver falan diyorlar. Tabii bizim kavalcı dışarı çıkıyor. Söz verdiğiniz şeyi yapmadınız, siz sözünüzde durmadınız, o zaman bunu hak ettiniz diyor, tamam mı? Tabii hemen hepsi çok üzgünler. Belediye başkanı geliyor, diyor ki kavalcı çok özür dileriz. Çok çok özür dileriz. Bizim hatamız. Biz aç gözlük yaptık. Lütfen çocuklarımızı geri ver. Bir kese altının da burada. Hepsi senin. Tamam mı? Ve kese altını ona veriyorlar. Ve çocuklar tabii ki bizim kavalcı kötü biri değil sonuçta dışarı çıkartıyor. Bütün çocukları, çocuklar anne babalarına sarılıyorlar. Ve sonunda kavalcı onların yanına geliyor ve diyor ki onlara bakın diyor. Bugün siz günü kurtardınız. Eğer siz bu şekilde yaşamaya devam edersiniz, etrafa çöp atarsınız, birbirinize saygı duymazsanız ve böyle kirletirseniz zaten ileride ne çocuklarınızın ne de sizin iyi bir yaşamı olacak. Bu yüzden bu size ders olsun. Bugünden sonra etrafı temiz tutun, çöp atmayın ve şehrinize iyi bakın. Ve çocuklar, kasabadaki herkes kavalcının söylediklerine hak veriyor ve bundan sonra kasabalarına daha iyi bakıyorlar. Ve bu kasaba bu güzellikte her zaman ışıl ışıl parlıyor ve kasaba halkı da burada mutlu, birbirine saygılı olarak ve hoşgörüyle yaşamaya devam ediyorlar. İşte bu haftaki masalımızın da sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. Haftaya yeni bir masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.